Selam canlarım, hoş geldiniz. Angel Kehanet kanalından ben Sani. Arkadaşlar benim asıl adım Sanaz ama işte ailemde beni Sani seslendirdikleri için ben kendimi Sani hitap ediyorum. Yani böyle daha yakın buluyorum bu ismi kendime. Evet arkadaşlar, şu anda aklımdaki kişi, yani bunu gereksinim duyduğum söylemek için, çünkü tüm profillerimde kendi ismimle yazılı ve soy ismimle kendimi tanıtıyorum. Evet arkadaşlar, aklındaki kişinin gerçek duyguları ve düşünceleri seninle alakalı nelerdir ruhtaşım, ona bakacağız. Tabii ki size karşı arkadaşlar, yani siz bu ilişkide bu kişiyi beklemeli misiniz? Şu anda aklındaki kişinin kalbinde kim var, ne var, biraz masaya yatıracağız. İletişim beklemeli miyim yoksa ileri mi gitmeliyim? Bunlar için biraz tavsiye kartı alacağız. Arkadaşlar açmadan, yani açılıma geçmeden önce abone olan tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Son zamanlarda yani son 3-4 videoda izlenmeler düştü. Ve ben gerçekten birazcık şey oluyorum, yani üzülüyorum mu desem, yoksa böyle acaba ne bileyim, yani benim kolektifim beni terk mi etti, böyle içleniyorum biliyorsunuz. Benim ay burcumda yengeç teması var, biraz duygusalımdır. Böyle gönülden ve tüm kalpten koşulsuz sevgiyle seven birisiyim. Ve hepiniz de kendi ailem gibi, birlik ve bütünlük gibi hepimizi böyle görüyorum. Umarım siz de beni yarı yolda bırakmazsınız ve hep beraber kolektifte ilerleriz ve birbirimizi destekleriz. Birlik ve bütünlük içerisinde oluruz. Arkadaşlar yorum yazmanız videomuzu daha öne çıkarır. Bunları söylemek için, yani aslında ben bunları söylemek taraftarı değilim. Ama belki işte bizden sonra başka bir arkadaşın bu açılıma ihtiyacı vardır ve önüne çıkar diye bunu işte kendimiz adına ve birlik ve bütünlük adına paylaşabiliriz. Tabii ki arkadaşlar istediğiniz herhangi bir açılım varsa da bana işte yorumlarda yazabilirsiniz. Size o açılımı belki diğer arkadaşlarımızın da aynı açılım ihtiyacı vardır. Ve bunu açarız arkadaşlar. Evet, çok fazla lafı uzatmadan abonelerime teşekkür ederim. Yorum yazan ve destekleyen arkadaşlarıma minnettarım. İyi ki varsınız, hayatımdasınız ve iyi ki birbirimizi destekliyoruz arkadaşlar. Evet, kartları kırdım, hazırladım ve şu anda aklındaki kalbindeki kişi bakalım sana karşı gerçek düşünceleri ve hissiyatı nelerdir?
Seninle alakalı ne düşünüyor? Ah. Şimdi kartlar ellerime yapıştı falan gibi böyle aklınızdaki kişiler böyle size yapışıp da kopmamaları böyle aklıma geldi. Nedense böyle bir hissiyat aldım. Yani bu kere işte o benle konuşursa veya barışma olursa hiç onu bırakmam, böyle yapışkan yapışkan ona yapışırım gibi. Şimdi öncelikle düşünceler ve duygular, tabii ki destek kartı almak istiyorum. Gerçek düşünceleri ve gerçek duyguları benim ruh taşımla alakalı aklınızdaki kişilerin nelerdir? Hadi bakalım bakalım. Evet. Ve diğer karttan da alacağım. Tabii ki hepsini açalım. En son okuyacağız. Sizi aklınızdaki kişiyle sizi neler bekliyor? Aklımdaki kişi ve sizi neler bekliyor? Aklımdaki kişinin kalbinde kim var? Evet, değişik bir açılım olacak ama spontane gelişti. Böyle biraz olması gerekiyormuş demek ki. Evet, aklındaki kişi, yani siz aklındaki kişiyi beklemeli misiniz? Buraya da destek kart alacağım. Ve tabii ki şu anda aklındaki kişinin kalbinde kim var? Bu siz de olabilirsiniz. Aile de olabilir tabii ki. Diğer sorum neydi? İletişimi beklemeli miyim yoksa ileri mi gitmeliyim? Arkadaşlar bu da sizin için tavsiye kartı alıyorum. İletişim beklemeli misin? Yoksa buraya 4 tane alacağım. Yoksa kendi hayatında ilerlemeye mi gitmelisin? Evet. Hadi bakalım bakalım. En sonunda da konuşma kartlarını alacağım. Aklındaki kişinin düşünceleri, yani şu anda bu ego kartıyla ve zihin karışıklığı çıkmasa ben işte ne diyeyim? Yani aklınızdaki kişiler gerçekten Allah onları hidayet etsin diyeceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bir özlem hissiyatı düşüncelerinde var ve bu aile özlemi. Anneden uzak olabilirler veya işte bir kadını veya işte erkek arkadaşlarım dinliyorsa bir Baba sevgisi gibi veya anne sevgisi gibi sarıp sarmalayan o kişiyi, yani belki siz bunu o kişiye gerçekten böyle anne sevgisi gibi, baba sevgisi gibi vermişsiniz bu sevgiyi onlara. Ve burada size araba kartıyla, yani duygularıyla sana gelmekten bahsetti. Evet diyor, zihnim karışık, belki işte gururuma yediremiyorum senin bir anda çekip gidişini veya şu anda başkalarıyla konuşuyor musun, belki de hayatında birisi var mı diye çok tefekkür eden bir enerjide çıktı aklındaki kişi. Yani belki de işte sen daha gitmişsin, birine gitmişsin ve o kendisini yani birilerine sormadan etmeden bu enerjiye girmiş. Sanki kaybettiğim veya işte bu ilişkide o başka birisine gitti diye biraz o gururunun incindiğini hissettirdi bana düşüncelerde. Evet, hadi bakalım duygularda ne durumda? Duygularda bakın arkadaşlar, şu anda gerçekten düşüncede ne yaşıyorsa duygularda eli kolu bağlı hissediyor. Yani burada bir kayıp enerjisini hissetmiş. Sizin başka birisine gittiğini hissediyor olabilir. Bir de bunu anlatıyor yani Kupa Şövalyesi. Benim sana duygularımın var olduğunu ve aslında seninle güzel bir başlangıç istediğimi bil veya biliyorsun demek ister. Yani seninle iletişime geçeceğim. Belki işte bu durumlar şu anda benim egomu kırıyor, beni hırpalıyor veya egomu okşayan bir durum olmuyor. Yani eli kolu bağlı hissedip ve basiretini kapalı gösteriyor burada aklınızdaki kişilerin. Ve burada gerçekten arkadaşlar bir güneş kartıyla, yani aklınızdaki kişiler size doğru gelip bir iş teklifiyle veya işte beraber bir iş başlatma, parayla ilgili konuşmalar, akıl fikir sormalar olacaktır. Ve burada gerçekten güneş kartıyla yani duygularda bir şifalanma sürecine geçiyorlar aklınızdaki kişiler. Evet, bakalım bakalım. Sizi neler bekliyor arkadaşlar? Sizi neler bekliyor dediğimde bakın arkadaşlarım. Ya çok güzel. Çok mutlu oldum şimdi. Sizi neler bekliyor? Kupa Kralı, değnek dörtlüsü ve değnek ası. Sizi mucizeler bekliyor. Benim tatlişlerim, benim ruh taşlarım. Yani burada biraz o duyguları doya doya yaşamak var. Evet, belki çok beklemiş olabilirsin. Veya işte Bu ilişkide çok emek vermiş olabilirsin. Biraz her şey çok yavaş ilerlemiş olabilir. Ama burada diyor yani ilişkinin taçlandırılması, yani beklediğim boşa gitmedi ve değnek ası, yani kavuşum var, bir mucize hayatında gelişmeye direkt gelişiyor. Yeni bir mucizeye açık ol diyor. Mutlu olacaksın ve aslında bu mutluluğunu bir arkadaşınla paylaşma fırsatını bulacaksın. Ve evet, maddi konularla alakalı da yeni bir kapılar açılıyor. Arkadaşlarıma, ruhtaşlarıma, hepimize aldık, kabul ettik. Arkadaşlar yani aşk ve para mucizesi size doğru geliyor. Sabreden derviş ne dermişiz? Muradına ermiş. Evet, bu çok güzel miydi? Çok güzeldi. Şu anda aklındaki kişinin kalbinde kim var bakmak istiyorum. Aslında arkadaşlar bakın, aklındaki kişi yeni bir başlangıç isteği içerisinde birazcık asosyal mi desem, yani kendisini kapatmış durumda. Evet, ikilemler yaşıyor çünkü kararsızlıkları var. Evet, sana gelip de yeni bir başlangıç isteği içerisindeyim ama şu anlık kendimi geri tutmalıyım diyor. Ve bu birazcık böyle depresif hallerde olan aklınızdaki kişiler var. İç dünyasına kapanmış ama seninle olan yaşadıkları veya işte bakın arkadaşlar, burada biraz anne özlemi de alıyorum. Anne özlemi de alıyorum. Bu bir. İkincisinde de size duyduğu özlem. Sanki böyle sizden alan o şefkati böyle anne sevgisi gibi benimsemiş olan aklınızdaki kişiler var. Veya baba sevgisi gibi benimsemiş ruhtaşlarım olabilir. Ve burada senin masumiyetine inanıyorum diyor. Seninle iletişime geçeceğim. Yani kalbinde kim var? Yani kendi bakın kendi karamsarlığı var. Evet, masumiyetine, senin masumiyetine inancı var. Aileye özlemi var ve seninle kurduğu hayalleri var arkadaşlar. Sivrisinek varmış burada. Allah Allah. Güzel mi? Güzel yani, hiç böyle düşünmüyordum ama hadi her şey hayrınıza gelişsin diliyorum. Çok şükür aldık, kabul ettik. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım bakalım iletişimi beklemeli miyim yoksa ileri mi gitmeliyim? Yani hayatıma mı bakmalıyım? Aslında burada bazı arkadaşlarımız gerçekten gitmiş olabilir. Burada size tavsiye kartları. Maddi konularınıza odaklanmış olabilirsiniz. Ama ara ara da işte gelecek mi gelmeyecek diye mi böyle bazen de yokluyor olabilirsiniz. Şimdi size nasıl bir tavsiye var? Hayatıma mı bakmalıyım diyorsun, yoksa beklemeli miyim? Yani burada beklersen eğer arkadaşım, şimdi ben kartlara göre bakıp ve size anlatıyorum. Bakın arkadaşlar, Tılsım Kralı var.
Para prensi var ve imparator kartı var. Yani burada ne demek? Burada size gelmek isteği, somut adımla gelmek isteği içerisinde olan aklınızdaki kişiler var. Ve tabii ki buradaki size verilen tavsiye kartı, bu kişiyi beklemeli miyim yoksa ileri mi gitmeliyim? Aslında ileri de gitsen, bakın burada size böyle bir öneri var. Eğer dersin ki Sanaz ben işte sırtımı çevirdim, bu ilişkiden gittim, işte kendimi yeniliğe açacağım diyorsan, gerçekten burada işte toprak burçlarından boğa burçları olabilir. Yani bu ayda zaten boğa teması var. Yeni ayımız boğa yeni ayı. Bu gruplardan, toprak unsurlu gruplardan size adımlar olabilir ve bu işte çevrenizde, toplulukta veya sosyal bir çevreden size yaklaşan olan bu sivrisinek <laughs> pardon arkadaşlar, yani bir topluluktan işte çevreden tanıdık birisi sizi işte muarrifi edebilir ve sizi tanıtabilir, tanışabilirsiniz bu boğa burçları birisiyle. Ve eğer beklemek isterseniz de arkadaşlar burada zaten maddi durumlarınızın iyiye gideceğini anlattı. Ve arkadaşlar bekleseniz de beklemeseniz de aklınızdaki kişiden adım alacaksınız. Tam o zaman da size adım atacak ki bakın arkadaşlar kendinize sınır koymuşsunuz. Ya da belki o sınırı çok uzun zamandır çizdiniz. İşte bu sınırı o zaman aşabilirsin ki bana işte somut adımla gelebilesin. Sağlam adımla işte ilişkinin adını koyarak gelebilirsin. Burada gerçekten bir prensten imparator olmasını bekleyen bir kolektifim olduğunu hissettim. Ve tabii burada daha çok arkadaşlar ev teması alıyorum. Yani kolektifim sanki çoğunlukla böyle konfor alanından çıkmakta zorlanan bir grubumuz var. Ve bunu arkadaşlar yavaş yavaş azar azar yürüyüşle başlatabilirsiniz. Bilmem işte sporla başlatabilirsiniz. Ya da işte bir arkadaşınızla işte bir gün gündem deriz ya, böyle altın günü falan deriz, müzik açarız, dans ederiz falan. Öyle öyle bir şeyler de yapabilirsiniz. Ama burada gerçekten biraz o enerjilerinizi böyle ferahlatın. Yani o blokelerden çıkın diyorum. Ve burada gerçekten arkadaşlar iletişim beklemeli miyim? Beklesen de arkadaşım adım gelecek, beklemesen de sana yeni adımlar olacak diyor kartlarım. Aslında biraz o çevreden kendini soyutladıysan eğer böyle biraz kendi kontrolünde olarak o çevreyle iletişim kurabilirsin demek isterim.
Burada arkadaşlar bakın, burada sizin kararınıza bağlı. Aklındaki kişiden adım gelecek. Bu karar sana bağlı. Onu ister misin, istemez misin? Bu sana bağlı olacak. Ve tabii ki onun adımı seni ne kadar işte sana yeterli olması gereken bir adımı atarsa kabulleneceksin. Ama burada gerçekten işte bunu bırakıyorum da yeniliğe açılıyorum derseniz de yani toprak burcuları, toprak gruplarından kişilikler hayatınıza girebilir benim sevgili ruhtaşlarım. Evet, kartları toparlıyor ve bakacağım aklındaki kalbindeki kişi bugün sana ne söylemek istiyor? Evet. Benim ruhtaşımın aklındaki kalbindeki kişi bugün benim ruhtaşıma ne söylemek istersin? Arkadaşlar inanın yani benim başka yani kimseden destek almıyorum zaten videolarımı yani Instagram için 3 tane Instagram yani kanalım var. Birinde yaşam koçluğu kanalım var. Diğerinde işte ilişki koçluğu, astroloji kanalım var. Ve bunlarda hepsine video çekip hazırla gerçekten çok emek sarf ediyorum. Ve emeklerimin karşılığını alamadım yani almadığım süreç gerçekten moralim bozuluyor ve sizden bu konuda biraz empati bekliyorum. Evet arkadaşlar, bakalım aklındaki kalbindeki kişi bugün sana ne söylemek istiyor? 3 deste halinde bakıyor arkadaşlar. Ve sen aklındaki kişiye ne söylemek istersin, ne cevap vermek istersin? Deste altı kartına bakıyorum. Bu aralar çok yoğunum. Kendime bile ayıracak zamanım yok. Bir diyen, yani buradaki müşterek enerjiniz arkadaşlar. Hem siz böylesiniz hem aklınızdaki kişi. Evet, deste 1. Seni kaybetmekten çok korkuyorum diyen bir kalbindeki kişi var. Sen ne diyorsun? Gururum aşkıma engel oluyor. Evet, birinci deste. Buraya ben kavuşum alırım yani. Tek istediğim sensin diyen bir aklındaki kişi var. Beni kendinden uzaklaştırma diyen bir sen varsın. Evet. Böyle seni hep bekleyeceğim diyen bir aklındaki kişi var. Üçüncü deste seni çok özlüyorum diyen bir sen varsın. Evet arkadaşlar, aslında ben 3 desteğe de kavuşum hissediyorum ve umarım ki her şey hayrınıza gelişir ve umarım faydalı olmuşumdur.
Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Videomu beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşım yapabilirsiniz. Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. İstiyor musunuz? Yeni açılım ne isterseniz. Veya işte bu videoyu beğendim. Herhangi bir sorunuz varsa veya 777 uyumlandım. Teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.